Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? Biraz okuyayım ben. Ondan sonra böyle bir iki noktayı nazar. Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Kulle in ijtema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazel Kur'an la ye'tune bimislihi bimislihi ve lev kana ba'duhum li ba'din zahira. İnsanlar ve cinler toplansalar Kur'an'ın mislinden bir misil yapamazlarmış. Ayetin kısa bir meali böyle. Mahzen-i mucizat ve Mucize-i Kübra-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam olan Kur'an-ı Hakim-i Mucizül Beyan'ın hadsiz vucuhu icazından kırka yakın vucuhu, vucuhu icaziyeye Risale-i Arabi Risalelerinde ve Arabi Risaletin Nur'da ve İşaretül İcaz namındaki tefsirimde ve geçen şu yirmi dört sözlerde işaretler etmişiz. Şimdi onlardan yalnız beş veçine bir derece beyan ve sair vucuhu içlerinde, içlerinde icmalen derc ederek ve bir mukaddimeyle onun tarif ve mahiyetine işaret edeceğiz. Mukaddime üç yüzdür. Evet. Mahzeni mucizat dedi Hüseyin abi. Mahzeni mucizat, mahzen lügatta depo olarak evet geçiyor.
Depo.
Kur'an-ı Kerim mu, mucizelerin mahzeniymiş yani. Ne kadar mucize var. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bir kevni mucizeleri var.
Kevni.
Evet. Bir de kelami mucizeleri var.
Kevni kaynak mı?
Kevni dediğim kainatla alakalı. Mesela e, bizim normal olarak gördüğümüz sebepleri ve sebeplerin neticesinde meydana gelen şeyleri Üstad Hazretleri anlatırken kudretin mucizeleri olarak anlatıyor. Değil mi? Şimdi bunlar Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi peygamberler mucizeleri de Kur'an-ı Kerim'de anlatılmış.
Kıssalar.
Şimdi Cenab-ı Hakk'ın kainattaki yapmış olduğu bütün sebepler birer mucizedir. Her mucize de bir sebeptir. Böyle.
Karşılıklı.
Evet, ince bir mana yani. Ne anladıysak artık. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ne kadar mucize var? Kainatla alakalı, kelamla alakalı hepsi Kur'an-ı Kerim'de varmış yani Kur'an-ı Hakim'de. Mahzen-i mucizat ve Mucize-i Kübra-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam olan Kur'an-ı Hakim-i Mucizül Beyanı.
Mucize-i Kübra-i Ahmediye. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın demeyeyim de Ahmet diyor burada. Ah- Ahmet Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi Kur'an-ı Hakim'miş. Kur'an-ı Hakim'den sonra Peygamberimizin kendi zatıymış. Değil mi? Davayı nübüvvetin en parlak delili.
Mucize.
Evet. O zat da içtimaden ahlak-ı âliymiş. Yani Kur'an'ın göstermiş olduğu mehasin-i ahlakı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cem etmiş. En büyük mucizesi Kur'an-ı Hakim'miş yani. Şimdi hem mahzeni mucizat, bütün mucizeler, hem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi, Kur'an-ı Hakim Mucizeli Beyan'ın hadsiz vucuhu icazından, yani mucizelik yönlerinden kırka yakın vucuhu icaziyeyi, mucize yönlerini Arabi risalelerde ve Arabi Risaletin Nur'da ve İşaretül İcaz namındaki tefsirinde ve geçen şu yirmi dört sözlerde işaretler etmiş, etmiş, etmişiz diyor yani. Evet. Şimdi bazı yerde mektubatta iki yüz diyor, değil mi? Kur'an-ı Kerim'in mucizelerini anlatırken bu yirmi beşinci sözde, Lemaat'ta bunlar izah edilmiş. Burada kırk tanesi var ama bunların kendi içerisinde de dalları var. Böyle bir iki yüz yapıyor yani. Evet. kırk tane bu yirmi beşinci sözde kırk icaz veçesinin içinde kendi dalları var. O dallarıyla beraber iki yüz tane yapıyor yani. Evet. Şimdi onlardan yalnız beş veçhine bir derece beyan ve sair vucuhu içlerinde icmalen derc ederek ve bir mukaddimeyle onun tarif ve mahiyetine işaret edeceğiz. Mukaddime üç yüzdür.
üç yüz.
Evet. üç yüz anlatılmış. Ee, şuraya ben yazayım. Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? Ee, şöyle yazayım. Birinci cüz. Şöyle. Kainat. İkinci cüz. Şöyle yazayım. Allah. Üçüncü cüz. İnsan. Üstad Hazretleri Kur'an'ı tarif etmiş. Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? Kainat noktayı nazarından Kur'an nedir? Birinci cüzde o anlatılmış. İkinci cüzde e, Allah canibinden bakılmış. Allah canibinden Kur'an'ın tarifi yapılmış. Üçüncü cüzde de insan canibinden Kur'an'ın tarifi yapılmış. Şimdi hepsini izah etmek çok uzun. Belki bu günlerce sürecek bir ders yani. İşte noktayı nazarım oydu. Yani Kısa olsun, içinde çok şeyler barındırsın yani anlatacağımız noktayı nazarla. Şimdi Kur'an nedir, tarifi nasıldır derken böyle üç başlık altında anlatmış ve bunların kendi içerisinde çok teşbihler yapılmış. Benim üzerinde durmak istediğim birinci cüzde yirmi beş tane farklı teşbih yapılmış. Kainat nazarından Kur'an nedir yani? Şunları silin. yirmi beş tane farklı teşbih yapılmış. Ben bunları yazayım. Hepsini yazmayacağım. Bazılarını yazayım. Birkaç tanesinin üzerinde duracağım. Yani Kur'an kainat nazarından neymiş? Bir tercümeymiş. Bunları izah edeceğim şimdi. Tercümanmış. Efendim, müfessirmiş. Lisanmış. Hazineymiş. Miftahmış. Değil mi? Ondan sonra iltifatmış.
Ee, geçenlerde yaptın sen bu dersi.
Ma ve ziyaymış. Tamam mı?
Hatırladın mı?
Ondan sonra bakayım. Ondan sonra mürebbiymiş. Haritaymış. Hepsini yazmayayım. Bu kadar yeter. Böyle yirmi beş tane benzetme yapılmış. Kainat noktayı nazarından Kur'an nedir? Hani yirmi beşinci sözde de olması, değil mi? Ne kadar güzel bir tevafuk olmuş yani. Evet. Demek ki sayıların da bir hikmeti varmış yani.
Şey varmış ya.
yirmi beş, yirmi beş demek demek ki e, bu manaları ifade eden bir sayıymış yani.
yirmi beş tane.
Mesela bir. Birinci sözde Allah anlatılmış, değil mi?
Bismillah.
Allah bir oldu. Yani sayının da anlatılan konuyla çok münasebeti var yani.
Bağlantılı yani.
Evet. Şimdi bu birinci cüzde yirmi beş tane benzetme yapılmış. Bu benzetmeler, bu teşbihler niçin yapılmış? Kainat nazarından Kur'an nedir yani? Birkaç tanesinin üzerinde durayım ben. Kur'an şu kitabı kebir-i kainatın bir tercüme-i ezeliyesi ve ayat-ı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerinin tercümanı ebedisi. Evet. Yani kainat kitabının tercüme-i ezeliyesi ve tekvini ayetleri okuyan mütenevvi dillerinin tercüman ebedisi. Evet. Şimdi bir tercüme var, bir de tercüman var. Tercüman tercüme yapıyor.
Şey öyle.
İngilizceden Türkçe'ye, Türkçeden İngilizceye çeviriyor. Çevirirken çoğunu kırıp döküyor. Eksik çeviriyor, yanlış çeviriyor, değil mi?
Aynısı, aynısını yapmıyor yani.
Şimdi bir tercümanın Türkçeden İngilizceye çeviri yapabilmesi için hem çevirdiği hem çevireceği dilin edebiyatına, atasözlerine, belagatına vakıf olması gerekir. Mesela bizim Türkçe'de bir atasözü var. Dam üstünde saksan, vur beline kazmayı demiş veya bir deyim diyelim. Şimdi bunu adam İngilizceye nasıl çevirecek? Oranın örfünü bilmesi gerekiyor ki bu ifadeyi çevirsin yani. Veya buna yakın bir çeviri yapsa.
En, en ince şeyine kadar bilmesi lazım.
Şimdi Kur'an hem tercümeymiş hem tercümanmış. Tercüme dediğimiz yazıda oluyor. Tercüman dediğimiz kendisi oluyor. Kur'an-ı Kerim e, tercümeyi ezeliyeymiş. Ezel neydi? Şöyle bir çizgi çekersek abi, değil mi?
Geçmiş.
Mesela mazi, şuraya hal diyelim. Buraya da istikbal.
İstikbal.
Şu, buna ezel deniyor yani. Buna ezel deniyor. Ezel, mazi, hal, istikbali birden tutuyor. Kelamı ezeli dediğimiz zaman mazi, hal ve istikbali içine alan bir kelam Allah'ın kelamı. Benim kelamımı zaman kayıt bak, zaman ve mekan kayıt koyuyor. Allah'ın kelamına hiçbir zaman, hiçbir mekan, hiçbir şey kayıt koyamıyor abi.
Sınır yok. Kelam.
Şimdi e, tercümeyi ezeli dediğimiz zaman Allah e, şu görmüş olduğumuz musaf deniyor buna.
Kur'an.
Bu musafın içerisinde mazide, halde, istikbalde ne varsa yazmış demek. Şimdi şöyle bir şey var. Allah neyin tercümesini, tercümanlığını yapıyor? Kitab-ı Kebiri kainatın, yani Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle yaratmış olduğu ayetleri kelamın ayetine çeviriyor. Bunlar kelamın ayetleri yani. Kelam sıfatından gelmiş bu Kur'an-ı Kerim. Peki neyin tercümanlığını ve tercümesini yapıyor? Önce tercüme dedi. Mazi, hal ve istikbalde ne olmuş? Ne olacak? Ne oluyor? Bu üç zamanın ve diğer zamanların hepsinin tercümesi bu kitapta varmış. Hani yaş ve kuru Kur'an-ı Kerim'de var ya, evet.
Ha, sonra
Bir manası bu. Neymiş? Cenab-ı Hak kudretiyle yaratmış olduğu ayetleri kelama çevirmiş. Buna tercüme-i ezeliye deniyor. Ezeliye, mazi, hal ve istikbali içine alan bir tercüme. Bu izahımız kainat nokta-i nazarından.
hepsini kap kapsıyor.
Ve ayat-ı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerinin tercümanı ebedisi. Ve de Cenab-ı Hakk'ın yarattığı tekvini ayetler var.
Yani şey
Mesela insan tekvini bir ayettir. Güneş tekvini bir ayet.
tekvin, yaratma, yarat, yaratma, yaratma.
Yani tekvin ne? Şöyle diyelim. Ee, Tekvin demek irade ve kudretin tahallük ettiği, Kitab-ı Kebir-i Kainat demek ilmi, yani Cenab-ı Hakk'ın ilminde olan, kainatla alakalı ne varsa o var demek yani. Ama ayat-ı tekviniye dediği zaman Cenab-ı Hakk'ın ilmine irade ve kudreti tahallük etten, tahallük etmiş mahluk, e, halk edilmiş e, mevcudat, mahluklar diyebiliriz yani. Şimdi Kur'an-ı Kerim ayat-ı tekviniyenin mütenevvi dillerinin tercümanı ebedisiymiş yani. Yani Cenab-ı Hakk'ın irade ve kudretiyle yarattığı ne kadar ayetler var, onların tercümanlığını yapıyormuş yani. Şimdi şöyle, e, mesela misal verelim. Kainatta hayat var, ölüm var, değil mi? Bunlar tekvinle alakalı. Allah yaratmış bunları yani. Hayatta mahluk, ölüm de mahluk. Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatıyor. Diyor ki Tebârekellezî biyedihil mülk ellezî
Evet. Halakal mevt
ellezî halakal mevte vel hayate, değil mi?
yiyebiliyor.
Liyebluvekum eyyüküm ahsene amele. Yani Allah hayatı halk etti, mevti halk etti. Niçin halk etti? Ahsene amele. Kim daha güzel amel edecek yani? Evet. Yani Allah'ın te, e, irade ve kudretinin tahallük ettiğini bize kelami manada çeviriyor yani. Evet. Şimdi tercüme yazıda oluyor dedik. Evet. Kainat kitabında ne varsa mazihal istikbal. Burada var. Evet. Bir de tekvini ayet. Cenab-ı Hakk'ın irade ve kudretiyle yaratmış olduğu ne kadar ayet var? Onun ebedi olarak tercümanlığını yapıyor. O zaman insan da bir e, ayettir. Değil mi? Tekvini bir ayettir. İnsan da bunu ifade ediyor bak. Değil mi? Hem kudretin ayetidir, hem kelamın ayetidir yani.
İnsanlar.
Evet.
Ayeti şey yapıyor.
Hem kudreti bak söyle konuşuyorum ben. Yani hem kudretin ayeti, evet, hem kelamın ayeti.
Kel, kelam sıfatı, evet.
Cenab-ı Hakk'ın bütün e, esması, sıfatı, şuunatı, değil mi?
Her her insan bunu, her insan şey yapıyor demek.
İnsanda cem olmuş yani. Evet. Diğer mahlukatta tam bu manada yok. Ve şu alemi gayb ve şehadet kitabının müfessiri. Müfessir tefsir eden demek. Hani başta söylemiştik, bir tercüman tercüme yaparken e, tam çevirebilmesi için her şeye vakıf.
Her şeyine vakıf, her şeyine vakıf hocam.
Allah yani nasıl her şeye vakıf? Bak her şeyi nasıl çeviriyor? Değil mi abi? Hiç yani tam ihtiyaca göre ne bir israf var ne bir eksik var.
Şey yok.
Tam çeviriyor böyle.
Ne bir ne abes var.
Evet, tam çeviriyor. Hem de ihtiyaca göre. Bak bütün zamanlara, bütün ke- e, mekanlara Allah'ın kelamı nasıl bakıyor yani. Hem müfessirmiş. Neyi müfessir yapıyor? Gayb ve şehadet aleminde kitabında ne varsa onun tefsirini yapıyor.
Mesela Elmalılı Hamdi Yazır bir müfessirdir.
Vaktini Kur'an.
Miraç cismani mi oldu, ruhani mi oldu? Tam böyle bir şey söyleyemiyor yani.
Tefsirde.
Evet ama Kur'an-ı Hakim kainat kitabında ve gaybta, yani görünen ve görünmeyende ne varsa onun tefsirini yapıyor. Levh-i Mahfuz'dan bahsediyor değil mi? Levh-i Mahfuz ne demektir?
Korumuş leva.
Ondan sonra sıratta ne olacak? Değil mi? Kabirde ne olacak? Ondan sonra arı ne vazife görüyor değil mi?
Tam açıklamıyor mu?
Evet. Kur'an-ı Kerim bunları izah eden bu ayetleri tam müfessirmiş yani. Ve zeminde ve gökte gizli Esma-i İlahiye'nin evet manevi hazinelerin keşşafıymış. Yani Kur'an-ı Kerim'e bir cihetle baksak tercümeymiş, bir cihetle baksak tercümanmış, bir cihetle baksak müfessirmiş, bir cihetle baksak keşşafmış yani. Keşşafı yazmamışız.
Keşfedici.
Evet. Keşşafmış. Böyle yirmi beş tane var. Ben hepsini yazmadım da.
Anahtarıymış.
Evet. Peki neyin keşşafıymış? Esma-i İlahiye'nin keşşafıymış yani. Mesela onuncu sözde Cenab-ı Hak onuncu sözdeki ayette Üstad Hazretleri o ayeti almış. Oradaki ayette Cenab-ı Hak haşrin, ölümünün ardından mahlukatı nasıl dirilteceğini değil mi? Anlatmış. Delilleri sıralamış. En sonunda ayet ve huve ala külli şeyin kadir. Onun her şeye gücü yeter. Değil mi? Bir fezlekeyle bitmiş, bir Esma-i Hüsna ile bitmiş. Hazine Esma-i İlahiyeymiş. Keşşaf Kur'an'mış yani. Kur'an bize Esma-i İlahi hazineni gösteriyor. Demek ki o zaman şöyle bir mana oluyor. Esma-i İlahiye'nin keşşafı bizdeki eneydi. Değil mi?
Ene.
O zaman Esma-i İlahiye'yi ortaya çıkaran şeyin de bir cihetle ona o olması gerekiyor yani. Yani demek ki insan, kainat, Kur'an zaten hadiste geçiyor. İkiz kardeştir insan ve Kur'an yani. Kainat, insan, Kur'an birbirine çok münasebetler. Yani burada söylemiş olduğu özelliklerin aynısı insan içinde var yani. Burada çok güzel bir enfüsi bir ders aslında da hani bazı şeyler de yanlış anlaşılmaya çok müsait. Evet. Ve sudur ve sudur hadisatın altında müzmer hakaiki miftah. Kainat bir kitap, zemin bir sayfa, semavat bir sayfa, her şey bir sayfa. O sayfalarda sutur, satırlar var.
Sutur hadisatın, hadisat satırlarının altında muzmer, gizli hakaikin miftahıymış yani.
Anahtarı.
Evet. Yani mesela deprem niye oluyor, zelzele niye oluyor, enfüsi sesler niye insan içinden farklı farklı şeyler geliyor, çözemediğin işin içinden çıkamadığın ne kadar hadiseler var. Onların içinde gizli hakikatler var ya, onların Kur'an miftahıymış yani. Kalpten bahsediyor, vicdandan bahsediyor. Şimdi toparlarsak abi, Kur'an-ı Kerim bir cihetiyle baksan kainat noktayı nazarından. Tercümeymiş, tercümanmış, müfessirmiş, keşşafmış, lisanmış. Bu tabirlerin içini ne kadar doldurursak Kur'an'ı o kadar iyi anlayabiliriz kainat noktayı nazarından yani. Mesela benim çok söyleyeceğim şey, şey var ama bir noktayı nazarı olsun diye ben şey yaptım yani. Bu çok güzel enfüsü bir ders aslında bu da. Benim gördüğüm yani. Ha.